Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ee, Data Structure ve Algoritmalar video serimize kaldığım yerden devam ediyorum. Ee, geçen dersimizde sizlerle beraber binary tree implementasyonu yapmıştık arkadaşlar. Bir node e, class'ı oluşturup işte constructor atamıştık, add metodu yazmıştık ve print preorder metodunu yazmıştık. İşte print preorder'da önce root, sonra left, sonra right'a giderek e, tree'yi dolaşıyor arkadaşlar. Add metodunda ise e, dediğim gibi e, sayı e, ekleyeceğimiz sayı küçükse sola, e, büyük ise sağ ekleme yaparak e, burada işte sağ ekleme yaparak eklemeleri yapıyordu. Bu binary search tree arkadaşlar. E, yani e, sayıların dizilimi hani büyükten küçük, e, büyük ve küçük ayrımı yaparak hani e, alelade değil, küçük sayıyı solda, büyük sayıyı sağda yerleştirerek yapıyor. İşte bu binary tree'ler arkadaşlar çok e, e, hızlı e, arama yapmamızı sağlayan bir veri yapıları. E, özellikle e, yani e, search algoritması sanırım e, log n'di. E, e, nasıl söyleyebiliriz? E, yaklaşık mesela bin tane e, verimiz olsun. E, bin tane bin tane e, şeyimiz olsun, data olsun. E, e, log n'ni şöyle hesap ederiz. E, log bin dediğimizde yaklaşık olarak işte e, iki üzeri sanırım e, on, yani on adımda e, iki üzeri on bin yirmi dört arkadaşlar. iki üzeri yani on adımda e, şey ar aramayı e, bitirebiliyoruz. E, bunu hani e, diğer data structure'larla yaptığımızda, yani array liste vesaire yaptığımızda bu e, bildiğiniz gibi e, e, O, O N olarak hesap ediliyor. Big O'dan bahsediyorum bu arada. O, O, Big O N olarak yani e, bin adıma kadar gidiyor e, array liste veya array, e, normal array, array e, ordered array'lerde işte. Bu yüzden e, yani search algoritması e, oldukça e, iyi. Hani hızlı bir şekilde bulabiliyoruz. E, aynı şekilde ekleme de e, tabii hızlı. E, deletion'larda e, hızlı arkadaşlar. E, ekleme ve e, çıkarma adımları da hızlı. Şimdi e, diğer e, metotları yazmaya başlayabilirim arkadaşlar. Bu, bu derste print e, post order, in order, print in order, get height metodunu yazacağım. Daha sonra size metodunu yazalım. Ve contain metodunu, contains metodunu da yazalım.
Arkadaşlar, bu dersler e, Türkçe kaynak olarak gerçekten e, değerli olacak. Çünkü çok fazla ben kaynak, hani doğru anlatan, özellikle çok iyi anlatan kaynaklar bulamadım. E, bu dersteki kodları e, önemli arkadaşlar. Mutlaka yararlanmanızı diliyorum. Evet, e, şimdi e, yine isterseniz e, hemen hazır e, fare cursörüm buradayken in order ve post order yazalım. Hemen public void e, in order yazalım önce. Yani print in order olacak tabi. Print e, in order order diyelim. Ve e, önce dediğim gibi e, e, pre-order'da önce root left right'tı. In order'da ise arkadaşlar önce left, sonra root, sonra e, right olacak arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. E, bunu kopyalayabilirim. Yazmama gerek yok. Önce left'e gideceğiz. Pardon. E, copy. Şuraya paste diyelim. Sonra e, sonra e, root, sonra right olacak arkadaşlar. Evet. In order metodunu da yazmış oldum. Hızlı bir şekilde kopyaladım direkt. Hiç e, ama pardon, şurada pre-order'lar olmayacak. In order'lar olacak. In order'lar olacak. Kendini tekrar edecek. E, yani son left'e kadar gidecek. Sonra right'e kadar gidecek. Önce left'e gidecek. Sonra root, sonra e, right. Şöyle olacak. Önce şuraya, şuraya ziyaret edecek, sonra burayı ziyaret edecek, sonra burayı ziyaret edecek, ziyaret edecek arkadaşlar. Böyle gidecek. Sonra böyle gelecek. Sonra böyle gidecek. Böyle böyle gelecek. Aa, isterseniz bunu hemen çağırıp bakalım. Aa, B C, B C T e, main'de yazmıştık. Bir şeyler eklemiştik. B C T print aa, B C T ha, yalnız e, binary tree'de bunu yazmadık. Hemen onu da yazalım. Binary tree sınıfında yazalım. Public void print um, in order diyelim ve if root nullsa diyelim. Null, yani null olana kadar root print in order diyelim. Evet, şimdi e, B C T önce bir system out print diyelim.
E, buraya e, yıldız koyalım. Pre-order'la in order'ı görmemiz için B C T e, print in order diyelim. Şimdi arkadaşlar e, konsolda göreceğim ekranda. Bu arada ilerleyen derslerde e, JFrame'de anlatacağız. O, e, yani JFrame'de e, de görmesini göreceğiz, göstereceğim arkadaşlar. Hatta böyle iki üç tane e, açarım pencere. Hepsini beraber görürüz. Evet. E, işte e, dediğim gibi yirmi şeyde e, in order şu arkadaşlar: on, on dört, on dokuz, yirmi yedi diye gitmiş. on, on dört, on dokuz, yirmi yedi gitmiş. Sonra otuz bir, otuz beş, kırk iki. otuz bir, otuz beş, kırk iki. Dediğim gibi left, e, root ve right gidiyor. Devamlı bu şekilde gidiyor. In order'da bu şekilde e, yapmışız. Şimdi post order hemen yapalım. Post order yazalım. Önce node e, class'ımda yazıyorum e, post order metodunu. Aynı şekilde şeyde aynı, e, diğeriyle aynı. Public void print post order diyelim. Post order. Hemen e, e, burada dediğim gibi önce e, post order'da ise arkadaşlar left, right, en son root olacak. If e, bunu isterseniz kopyalayalım. Şöyle kopyalayalım. Copy, copy paste yapalım ve e, yerini değiştirelim. Dediğim gibi aynı olduğu için e, her şey aynı aslında. Sadece yerleri e, düzenlemesi farklı. Tabii bunu post order'ı çağıracak. Post order diyecek. Bu da post order diyecek. Evet. E, print post order önce left'e gidecek, right'e gidecek. Sonra root'u yazacak. Aynı e, burada da implementasyonu yapacağız. Buradan çağıracağız çünkü. Public void print post order diyelim. Post order diyelim ve if root nullsa, null değilse, daha doğrusu null değilse post order'ı devamlı çağır diyelim. Pardon. Post order. Null olana kadar post order çağıracak. Evet, buradan şimdi bakalım hemen. Ee, system out diyelim. Ee, yıldız koyalım. System out print ayırmak için koyuyorum. Hani ikisini aynı anda görelim, görelim diye. B C T print post order Uh, post order, evet diyelim, bakalım şimdi arkadaşlar. OK diyelim. Post order'da yazalım. Bir görelim. Şu en alttaki post order on, on dokuz, on dört, otuz bir diyor. on, on dokuz. Evet, önce sol, sol sağ not şey sol sağ e, root demiştik. on, on dokuz, on dört gitti. on, on dokuz, on dört arkadaşlar. Sonra ne yaptı? Ee, gene sola gitti, en sola. otuz bir, kırk iki, otuz beş. En son yirmi yedi. Genelde arkadaşlar post order metotta e, en sonda arkadaşlar e, root, yani en üstteki olur şu şekilde. Bakın, pre-order'da ise tam tersidir post order'ın, en üstte, yani ilk root çıkar. yirmi yedi en üstte çıkar. Bunu da bir yere kafaya not edelim ve görelim arkadaşlar. In order'da ise genelde ortada bir yerdedir e, root. yirmi yedi bakın burada. In order'da şu. İkinci şeydeki e, yazılım in order. Şimdi arkadaşlar e, binary tree'de diğer bir metot, e, en çok kullanılan sık kullanılan size metodudur. E, size metodu şudur arkadaşlar. Yani burada kaç tane şu an eleman var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane eleman var. Level dediğimiz şey ise şudur. E, level şu, bakın arkadaşlar. sıfır, bir, iki, üç örneğin. Burada da ise arkadaşlar sıfırdan genelde saymaya başlıyoruz. sıfır, bir, iki. Ee, şeyde yani sıfır, bir, iki diye say saydığımızda e, şu, dikkat ettiyseniz matematiksel algoritması şudur e, arkadaşlar. Eğer full e, doluysa iki üzeri n e, artı bir e, eksi birdir. Yani şöyle söyleyeyim. N level sayısı, e, burada iki level var ama ben diyorum ki iki üzeri üç diyorum. Yani sekiz eksi bir. Buradaki toplam e, e, size sayısı, yani baktığınızda göreceksiniz zaten yedi tane var. Aynı şekilde size'ı şu şekilde hesap edeceğim. E, algoritmik olarak left'teki e, left'i hesaplatacağım. Right hesaplatacağım. Sonra bir ekleteceğim. Bunu da e, şöyle yapalım hemen. Hemen başlayalım. Ve yapalım arkadaşlar. E, left'i önce hesap edeceğim. Sonra right'ı, sonra dediğim gibi bir ekleteceğim. E, bintree e, metod class'ına geldim. E, burada e, class bintree'nin içinde public e, public int e, get size diyelim.
Burada root'u gönderelim. Root gelsin bize e, parametre olarak. Parametre olarak root'u istiyorum. Int integer olarak bir değer göndereceğiz. Um, şöyle diyeceğim. If root nullsa, yani köküm sıfır, yani kök yoksa zaten return zero diyeceğiz. Sıfır e, döndürecek. Yani e, size'ım sıfır olacak. Eğer değilse arkadaşlar şunu yapacağım. Recursive gene. Uh, get height diyeceğim. Root, pardon, get height, e, işte get size diyeceğiz. Pardon. Get size diyelim. Root left artı get size root right diyelim. Ee, dediğim gibi left, e, sol tarafın e, sol e, binary tree'nin sol tarafının size'ını hesap edecek, e, sağ tarafının size'ını hesap edecek, subtree'nin, yani alt ağaçların e, size'ını hesap edecek. En sonunda root'u toplayacak, yani en sonunda kalan oraya biri toplayacaksın ve e, recursive olarak size metodunu hesap etmeyi bu şekilde gördük. Bir de bunu yazdıralım bir yerde. Public void print size diyeyim. Print size, uh, şöyle yapalım. Uh, system system out println size of tree diyelim. Of the tree, uh, size of the tree dedik. This get size root diyeceğiz. Evet. Sonra burada, pardon, class koymayı unutmuşum. Evet. E, print size metodunu çağırdığımda e, bana e, size'ını verecek tree'nin. E, evet, çağıralım hemen. B C T print size diyelim. Ve bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane eleman var. Size of tree yedi. Aynen doğru çıkarttı. E, hemen bir get, get height yazalım. Public void Um, public pardon int göndereceğim. Get height diyeceğiz. E, height arkadaşlar e, root'un e, yüksekliğini hesap ediyor. E, şöyle ki hesap edecek. E, örneğin e, şurada onu e, yirmi yedinin height'ını şu, şu şekilde hesap ediyor. E, bir iki uzaklıkta. Burada mesela bir tane daha olsa bir iki üç height diyecek. Yani e, en e, leaf'in yani en, en uzaktaki hmm, yaprağın, en uzaktaki dalı, yani dalın e, root'a olan uzaklığına height diyoruz arkadaşlar. E, yani kaç birim uzaklıkta onu hesap edecek. E, yani burada e, birazdan şimdi yaptığımızı göreceğiz. E, size aslında çok benziyor e, hesap etme hesabı. Şöyle yapacağım gene. E, yalnız burada bir parametre root alsın. Get height. E, if root nullsa zaten sıfır olacaktır. Gene size'daki gibi. Pardon. Return zero. Else dersek şöyle yapacağız. Else else dememize gerek yok. Direkt zaten return diyelim. Get height. Yalnız e, size'dan farklı şu, e, hem ikisini hem e, left hem right'ı toplama yapmayacağız. E, maksimumunu bulacağız. Yani sol ağacın e, en uzadığı birim sayısı sağ ağacın uzadığı birim sayısını birbirine karşılaşacağız. Hangisi daha uzunsa onun uzunluğunu alacağız. Get height deyip root left e, ve get height end dedik bu arada arada height root right diyelim arkadaşlar. Ha, pardon, end demeyelim. Buna mat e, maksimum diyelim. Maksimum diyelim. Mat maksimum e, komutunu kullanarak yapalım. Get height root'u buraya yazalım. Root right'ı da buraya yazalım.
Evet arkadaşlar. Yazdığımız komut bu şekilde. Left, yani right'teki ve e, left'teki uzunlukları birbirleriyle karşılaştırıyor. Hangisi daha uzunsa onun uzunluğunu return edecek. Tabii bir de root'u kendisine ekleyelim. Artı bir diyelim. E, Bu şekilde olsun. E, Print height yazalım bir de onu e, print'ini görelim. Public void print height diyelim. Evet, hemen burada yazalım. System out println um, height of the tree of the tree uh, this get height diyeceğiz. Tamam. Bunu yazdık arkadaşlar. Bakalım hemen B C T uh, print height diyelim ve bize yüksekliğini versin. Evet, üç dedi. Bakalım üç mü? bir, iki, üç. Buradan başlarsak böyle sayarız. Bazı e, parametre, bazı yerlerde hani bunu iki olarak da sayanlar var. Hani bir, iki diye de bir, iki diye sayan. Ama yani ben şu an hani root'u da içinde kattım, artı bir ekledim, öyle saydım. Ee, son olarak arkadaşlar son bir metot daha yazacağım. Contain metodunu yazacağım. Ee, ama bunu bir sonraki derse bırakalım. Biraz çünkü video uzadı. Ee, hem e, balance metodu da yazarız. Ee, yani isBalance metodunu da yazarım. Yani e, şey dengeli mi? Denge metodunu da yazarız. Hani burası da burayı karşılaştırırım. Hem de bir de contain metodu yazarız. Dersi bitiririm. E, dersi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde contain metodunu ve diğer e, binary tree'de kaldığı, kalan metotlardan e, balance metodunu yazarız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. E, takipte kalın.